Evet, herkese merhabalar. Durduk yere video konusu çıktı. Evet, şu an Melis Konyaaltı'nda ve buradan otobüs bulamam bu saatten sonra dedi. Eve nasıl döneceğim dedi ve onu almaya geldim. Ama ben de tabii ki de insanım, tek bisiklet alabildim yanıma. Ama onunla beraber geri dönmek için ne taksiye ne de otobüse ihtiyacımız var. Evet, şimdi buralardaymış. Onu bulacağım. Ondan sonra videoya tam anlamıyla başlamış oluruz. Melis'i arıyorum şu an. Nerede acaba? Ve buldum.
Hoş geldin.
Ay, almışım bisikleti.
Evet, aldım seni beklerken.
Evet. Dur şimdi ineyim de videomuza başlayalım.
Tamam.
Baktım bir yere gidiyorum. Boşa mı gitsin dedim. Son dakika video yapayım dedim de. Bari bir işe yarasın demiş şu gelişimiz.
Tabii. <laughs>
<laughs> Otobüs yok muymuş?
Otobüs yok. Akşam otobüs bitiyor. Gıcık oluyorum. Otobüs niye bitiyor?
Evet, nasıl aldın ya bisikleti?
Nasıl aldım? Biliyorsun ki benim bir üyeliğim vardı.
Evet.
Ama şu üyeliği, şöyle kartımı göstereyim. Bu üyeliğimin geçerliliği dolmuş.
Yenileyemedin mi?
Ekim 2020'de. Benim bundan haberim yok. Mobil uygulamasına giriyorum. Kiosk'unu kullanıyorum. Hiçbir şekilde bu üyeliği yenileyemiyorum. İçinde bakiyem var. Param da var yani. Ve yine de alamadım. Gittim böyle sıfır üyeliksiz biri gibi kredi kartımı almak zorunda kaldım.
Oh ne güzel.
Üyeliğime ne oldu? Üyeliğimi nasıl yenileyeceğim? Onunla ilgili bile bir bilgi yok. İçindeki bakiyeye ne oldu? Soruyorum. <laughs> Nerede benim bakiyem?
<laughs> Neyse. Evet, ben sana ışık da getirdim. Şimdi ışıklarını takalım.
Oley.
Eve gidelim.
Takalım.
Ama nasıl gideceğiz? Bisiklet yolundan fıtı fıtı gideceğiz.
Evet.
Bizim eve yaklaşık 2-2,5 kilometre uzaklıkta bir durağımız var. Bu Düden Şelalesi'nin orada. Oraya bırakacağız.
Evet.
Sonradan yürürüz zaten. Ne yapalım? İki bisiklet mi getireydim?
Öyle yapalım. Olabilirdi. Neden getirmedim? Benim bisikletim nerede?
Bu saatte zor olurdu inan yani.
Ay çok romantik. Kaskını da bana veriyor. Kocam beni düşünür. <laughs>
Nasıl?
Evet. Sıkıntı yok. Tabii ki de.
<laughs> Şu an bizi parlatıyorsun. <laughs>
<laughs> Pardon. Işık saçtığım için özür dilerim.
Vay vay vay.
<laughs> Ya biraz dengesiz ama giderim herhalde eve kadar.
Hı. Ben kullanayım. Benim bisikletten daha dengeli canım bu. Değil mi?
Bakarız ya. Bir bakayım, kullanabilirim gibi.
Ben kullanayım ya.
Bisikleti ben aldım. Evet, kıytırık bisiklet. <laughs> Yani kiralık bisiklet bana kaldı. Melis şu an benim bisikletimde rahat rahat gidiyor. Ben ise bu <laughs> şeker bisikletle yolculuk yapıyorum. Evet, birileri benim bisikletime çöktü. <laughs>
Evet. Baktım dedim ki onunla bu yol geçmez ve el koydum.
Evet, ve şimdi neredeyiz?
Varyanttayız. O yüzden <laughs> bisikletler elimizde.
Evet, şimdi ellerimizle bisikletlerimizi varyanttan çıkarıp sonra yola devam edeceğiz. Anlatsana biraz bize nasıl alınıyormuş bu bisikletler, nasıl kiralanıyormuş?
Aslında bu bisikletleri eğer üyelik kartınız varsa almak gerçekten çok kolaydı. <laughs> Ta ki benim üyeliğim dondurulana kadar. Yani üyeliğiniz aktifse direkt şifrenizi girip kartınızdaki bakiye ile bisikletinizi çok rahat bir şekilde alabiliyorsunuz. Kartınıza bakiye yükleyebiliyorsunuz.
Saati sanırım 1,5 lira değil mi? Öyle bir şeydi herhalde.
Evet, saati 1,5 lira. Kredi kartınıza da tek seferlik şifre alarak kiralama yapabiliyorsunuz.
Evet, tabii şimdi vardığımız noktada da kiosk'u gösteririz.
Evet ya, dokunmatik ekranla ilgili bir problem vardı biraz. Kart şifresi vesaire girmek biraz zorlayıcıydı.
Çoğu bisiklette galiba tekeri falan patlaktı.
Çoğu bisikletin tekerleri ya patlak ya inikti, bilmiyorum. İşte ışıkları tamamen yok zaten, kırılmış çoğunun. İşte selede sıkıntılar var, direksiyonlarında sıkıntılar var. Yani biraz sanki bakımları yapılmamış, evet.
Bir görevlisi belli bir rutinde o durakları gezip bozuk bisikletleri, arızalı bisikletleri tespit edebilir zaten. Bu çok zor bir şey değil. Yani işte bunun bakılsa daha iyi olur. Yani sadece yaptık demekle olmuyor. Bunun üstüne düşmek, şehirlerimizi daha çok bisikletli hale getirmek noktasında işe yarayan hamleler olacaktır diye düşünüyorum. Öyle bir umuyorum. Öyle oldukça bizim şehirlerimiz daha güzel olacak zaten. Daha sağlıklı olacağız biz de.
Evet, aslında çok güzel bir sistem. Hani bir yerden alıp bir yere kadar gezip sonra oraya o durağa verip bisikleti. Sonra işlerinizi halledip belki tekrar alıp başka bir durağa gidebilirsiniz. Hani o mobil olması çok güzel aslında.
Varyantta bitmek üzere yola devam edelim. Şimdi bisikletlerimize bineceğiz. Pedalleme zamanı. Benim bisikletten daha dengeli canım bu.
Basma.
<laughs> Vites yok. <laughs>
Evet, durağımıza geldik. Konyaaltı'ndaki duraktan aldığımız bisikleti son durak olan Düden Park'a getirdik. Yaklaşık bir 14-15 kilometre oldu galiba, değil mi yol?
Evet.
İki durak arası. Tabii arada farklı duraklar var. Ama biz evimize en yakın durağa geldiğimiz için burayı seçtik. Şimdi bisikletimizi teslim edeceğiz park alanına. Zaten otomatik size hemen bir SMS geliyor. İşte kaç dakika kullandın, kaç kilometre kullandın vesaire diye. Şimdi bisikletimizi yerine takalım. Bu park yerinde hizmet dışı yazdı. Şimdi diğerine park etmeyi deneyeceğim. Evet, bisikletim kilitlendi. Kontrol ediyorum. Evet. Hemen bakayım da zaten yazdı. Evet, bisikletimizi teslim ettik. Işığımı alayım. <laughs> Bir dakika, ışığım burada.
Evet, ilk başta bahsettiğimiz gibi Kiosk'un yanına geldik. İlk başta ben gelmeden bisikleti almış. Ondan orayı görüntülememiştik ama şu an sistemi gösterebiliriz. Tabii biz şu an Antalya'dayız. Galiba buna benzer sistemler İzmir'de, Ankara'da ya da İstanbul birçok büyük şehirde var diye biliyorum. Bu yüzden sistemler değişebilir ama aşağı yukarı yaklaşımlar aynıdır diye düşünüyorum. Hadi bize Kiosk'u göster.
Evet. Şimdi buradan zaten üyeliğiniz varsa direkt kendi hesabınıza girebiliyorsunuz. Eğer yoksa kredi yükle dedikten sonra abonman üyesiniz, direkt kart bilgilerinizle alabiliyorsunuz. Kredi kartlı üye olabiliyorsunuz ya da kartsız işlem ve Antalya kart. Bizim otobüslerde kullandığımız kart Antalya kart ama galiba şu an çalışmıyor. Henüz yapım aşamasındaymış. Ben buradan kartsız işlem deyip işte ÇCNO, telefon ve ardından kredi kartı bilgileriyle az önce işlem yapmıştım. Siz de isterseniz bu şekilde yapabilirsiniz.
Evet, bu bisikleti kullanın taşır değil mi? <laughs> Şaka şaka, şimdi verdim.
Evet.
Evet, eve çok az kaldı. Yolumuzu 15 kilometre falan kısaltmış olduk. Ve yaklaşık 1 kilometre sonra da eve varmış olacağız. Yani bize çok az bir yürüme mesafesi kaldı. O zaman ne yapıyoruz? Videoyu kapatıyoruz.
Kapatalım.
Evet, videoyu beğenmişseniz o like tuşuna basarsanız bizi çok mutlu edersiniz. Bir de abone olursanız değmeyin keyfimize.
Daha çok mutlu oluruz. <laughs>
Evet, şimdiden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.